Kaldırmaz dünyan Haçalı şekilleri Adana karşı yaka sokaklar tehlikeli Sağımda solumda pitbull Şimdi tanıdın mı bu yakadaki tehlike mi? Ve de gaz veren az gelir pitbullda tarz benim Pitbullda caz verim süt kokulu az gelir İlkokulu bas bak deli Okuldan değil ben sokaktan almıştım Karmanı çek beyne sonrasında terip bul Gecenin yarısı gelen memura sicil sun. Bir Adanalı psikopatın yaşam tarzı Alkol şahin ve pitbull Ya parçamı aç de kafalar salla gecenin sessizliğine kulak ver kapatı farları Camları aç yere aksın kanları Sorma her şey kafamızda sana bir şey kalmadı Polis mi? Burada kimse takmaz onu Benimle bedada rakip şahmat olur Mevzuda belden aşağı saplam moruk Dövüşte tek ses var Allan onu <laughs> Buluşma var köprü altı tünelde Bir hafta içinde makinanı hünerle ilerde pit bunun tek derdinin devası Bulunacak Mehmet Güder'de Ya bendeki bu ses homi patlatır paynır Gelmeden herkes şu haltları kaldır Emanete gerek yok ben pit bunu saldır Tek komut yeter oğlum hadi body sal Ya ekipler bağırır gençler dağılın Takmaz kimse Herkes sarı içine bak sen Bağışladık canını dökmeyeyim kanını Üzülmesin hanımın Adana yaratır futbolda vahşet Katliam yazılır gazetede manşet shit fazla oyalanma çocuk Sokaklar tehlikeli Evine basket <laughs> Hadi. Onda onda hadi. Hadi köşeye hadi. Hadi. Herkes kendi mesle kalesini tutacak. Hadi hadi. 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 Öyle avantaj yok, gezmek yok. Bitti. O devir kalktı. Hadi ana. Hadi hadi.